Dışarıdan gelen birisi entegre olur. Biz orada doğduk, orada büyüdük. Ben mesela entegrasyon kelimesini bile kabul etmiyorum. Mesela ben tekrar yarın dönsem Almanya'ya bir adaptasyon sorunu yaşamayacağım. Çünkü dilini biliyorum, kültürünü biliyorum, sosyolojisini biliyorum, yaşadığım toplumu tanıyorum. Dolayısıyla ben bir yere entegre olmuyorum. Çünkü dışarıdan gelmedim. Ben entegre konusunda bir yanlış yapıldığını düşünüyorum. Bunu sadece Türkler özelinde söyleyemeyiz. Aslında çift taraflı yapılan bir yanlış zamanında yapılmıştı. O da dil öğretmediler mesela zamanında bizim büyüklerimize. Ee, sadece iş gücü olarak gördüler. Gelsinler, gitsinler, maaşlarını verelim. Sosyalleşmeleri için dil öğrenmeleri gerekiyordu. Öyle bir kaynak sunulmadı, öyle bir destek sunulmadı. Dolayısıyla hatalar yapıldıysa iki taraftan da yapıldı. Hem devlet tarafından hem de insanımız da tabii ki sadece kendi insanıyla sosyalleşti ki bence bu konuda da haksızlık yapmak istemem. Bizim insanımız herkesle samimi olmaya çalışır ama biraz da karşı tarafla da alakalı. Yani ben bir hata olabilecek bir şey görmüyorum. Sadece belki kültüre fazla fazla bağlı kalıp kendini koruma güdüsü bu da. O da insani yani onda da ben bir hata gör ben bir hata görem ben hatasız buldum bizi.
Evet.